Görüyorum hala Rosier'in e, duruşunda bir değişiklik görmedim. Ama Beşiktaş'ta hala yakın.
Rosier yüzde seksen Beşiktaş'a hala yakın. Ghezzal'de bir yüzde verebiliyor musunuz?
yüzde yirmi Beşiktaş.
Beşiktaş'a yakın.
Ama yüzde seksen Galatasaray mı bilmiyorum.
Evet, onu da bilmiyorsunuz tabii. Yani. Sayın Çebi de gitgide tabii bu konunun böyle olmasından dolayı da e, rahatsız ve sinirleniyor tabii haliyle.
Rahatsız.
Sonuçta hesabı var.
Ama burada kalmaz, onu anlatıyorum. Yani Beşiktaş'ın Ghezzal işi bozulursa, Rosier işi bozulursa e, ya da Galatasaray'ın Gedson Fernandes işi bozulur, Beşiktaş'a gelirse, herhangi bir Bruma'nın ya da Beşiktaş'a gelirse bundan sonraki e, pazar şöyle oluşuyor sevgili İbrahim. Açıyor telefonu. Van Persie hikayesini anlatmış mıydım?
Buyurun.
Sayın Aziz Yıldırım Beşiktaş gidiyor, Manchester United kulübüyle oturuyor Van Persie için. beş buçuk milyon euroya. Bu bizzat Sayın Fikret Orman'ın ağzından dinlediğimiz öykü. Sayın Erdal Torunoğulları da o dönemde öyleydi. beş buçuğa anlaşıyorlar e, ve e, maaş düşürülme kaydında, yani sözlü bir anlaşma, Manchester'da bedava bırakacak oyuncuyu.
Hı hı.
Yani maaşı düşürün, biz kullanmıyoruz. Oyuncuyla da anlaşın yeterli diyorlar. Oyuncu da anlaşıyor Beşiktaş'ta. Sonra Fenerbahçe devreye giriyor Van Persie'de. Büyük bir yıldız. Manchester United'a iki milyon euro bonservis öneriyorlar. Beşiktaş biz de veririz o zaman iki diyorlar. Hatta C E O'su diyor ki Beşiktaş'a, yani ben burası bir şirket. Yani iki milyon euroyu gördükten sonra resmi olarak size bedavaya veremem. Siz verin, size verelim öncelik hakkı. Aynı parayı verin, size verelim. Rakam tabii üçe çıkıyor. dörde çıkınca bu sefer Beşiktaş alamayacağı anlaşılıyor. Çünkü para konusunda, imkanlar konusunda sıkıntılı. E, Fikret Orman da diyor ki öyleyse sonuna kadar artırışa giriyor. Oyuncuna, oyuncudan vazgeçiyor. Hatta Cuma gününe kadar Van Persie diyor ki söz verdim, halledin sizdeyim diyor. Yani ilk sözüm size diyor. Öyle de bir duruşu var. Sonrasında Beşiktaş da bu sefer fiyat artırmaya kalkıyor ve altı buçuk milyon euroya Fenerbahçe aldı. Ama dört olduğunda rakam Beşiktaş masadan kalkmıştı zaten. Ama kalkmadı, devam ettirdi. Yarın Beşiktaş'la Galatasaray arasında bu süreç, Rosier işi, diğer işler, bundan sonra birbirlerini takip edecekler.
Ya rövanşlı transfer
Söylüyorum kötü güzel. Eğer anlaşmazlarsa aynen öyle. Yani futbol maçı transfere yansıyacak. Alacak oturacak Erdal Torunoğulları, Emre Kocadağ, Ahmet Nur Çebi. Ekip toparlanacak. Galatasaray kime talip olmuş? Medyada kim çıktı? Arayacaklar, talip izleyecekler. Galatasaray'ın bu tavrına karşı.
o zaman da içinden çıkılmaz bir hal alıyor.
Galatasaray'da tabii Galatasaray'da Beşiktaş'ın tavrını yapacak. Avrupa'da her ismi çıkan oyuncuyu arayıp biz de talibiz size diyecek. Şampiyonlar Ligi diyecekler. Pazarlığa oturacaklar. Alsalar da almasalar da bu süreç yaşanacaklar. O yüzden diyorum ki bir an önce iki güzide kulübümüz, iki büyük kulübümüz, başkalarının niyetinde radarında olan oyuncuları almak, taraftar arasında gerginliği yapmak üzere.
Ama menajerler yönlendiriyor sevgili Fatih Doğan.
Tabii menajer söyledim bak, Fenerbahçe'de de Ghezzal konusunda e, menajer ilk Fenerbahçe'ye gidiyor menajeri.
Yani Ghezzal'ı almak ister misiniz? Ben ayarlarım oyuncuyu. E, kulüp kulübü de bağlarız bir rakama. E, ister misiniz diye kızıştırmayı Fenerbahçe ile başlıyor.
Hı hı.
Şimdi bu süreci ben diyorum ki gelin hazır yan yanayken centilmenlik anlaşması yapın ki, yani Gedson Fernandes geçen sene Galatasaray oyuncusuydu. Beşiktaş şampiyon oldu. Yani burada e, oyuncular üzerinden şampiyonluk söylemi yapamayız. Ha, her takım iyi takım kursun, Fatih Hoca da iyi takım kursun, Sergen Hoca da iyi takım kursun. Ama bu savaşı sahada verin, bu mücadeleyi sahada verin. Transfer piyasasında bunları yaparsanız sanki oyuncu yokmuş gibi bu sefer sizin az olan e, avrolarınız, e, eurolarınız başka yerlere gidecek. Satın alma kriziniz var sizin. Yani burada limitlerle transfer yapıyorsunuz. Belli bütçelerle yapıyorsunuz. Bu bütçeleri aşmak, diğer oyuncu alırken de bu limitleri aşmamak için bir sürü hamleler yapmak zorunda. Zorlanıyorsunuz bu sefer. Onları da görüyoruz. O zaman gelin yolun başındayken oturun yan yana bu işi tatlılıkla çözün derim ben. Tabii ki takdir e, kulüplerimizin çok kıymetli, çok değerli başkanlarının.
Ya Ankara'da Spor Stüdyosu programında da bazen bekletiyor gibi oluyorum. Sevgili Tuna, kusura bakma, tekrar hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Sibel Güzel.
Biraz biraz ben de e, Fatih abiyle konu sıcak olduğu için, daha da bir sıcaklığı olduğu için konunun içinde kaldık. Biraz dakikalar geçti sevgili Erman'dan sonra. Özür dilerim senden. Biraz beklemiş oldun.
Estağfurullah.
Ee, tekrar hoş geldin yayınımıza.
Estağfurullah.
Evet, Erman'ın aldığı bilgiler bu yönde. Ee, akşamın yirmi bir sıfır beşten itibaren yeniden konusu oldu. Ee, bir tarafta Rosier, bir tarafta Raşit Ghezzal. Ee, kim kime daha yakın? Menajerlerin tabii ki yönlendirmesi. Sonuçta bir ekonomi, bir para var ortada. Ee, Beşiktaş zaman geçtikçe bu işten biraz Sayın Başkan sinirlenmeye de başlıyor. Ee, Galatasaray'ın da bir talebi var diyelim. Bir de Beşiktaş cephesiyle ilgili e, senin yorumlarını alalım ve son bilgiler varsa dinleyelim.
Evet, şöyle biz de zaten gün içerisinde sevgili Erman Gönülşen'le habire temaslarımızı sürdürüyoruz. O Galatasaray cephesiyle, ben Beşiktaş'la alakalı bilgilerimizi ortaklaşa olarak paylaşıyoruz. Tabii dünle bugün arasında her iki oyuncuyla alakalı biraz fark var diyebiliriz. Dün e, Beşiktaş'a biraz daha yakındı Valentin Rosier, Raşit Ghezzal, ancak gün itibariyle dengeler biraz değişti. Tabii transferde saatler geçtikçe dengeler değişebiliyor. Bu da çok normal. E, oyuncunun temsilci, oyuncuların daha doğrusu temsilcileri e, Galatasaray'la görüşmelerine devam ediyor. Ve e, tabii dün de özellikle Rosier'in ben Beşiktaş'ın çocuğuyum paylaşımını silmesi, işte bugün de bu iddiaların ortaya çıkması biraz olsun e, Galatasaray'a daha yakın mı acaba e, soru işaretlerini doğurdu. Ancak Valentin Rosier Twitter'dan o e, attığı tweet'i silmişti. Ancak sonrasında Instagram hesabından da yine Beşiktaş'la ilgili paylaşımlarına e, devam etti. Gün itibariyle e, Beşiktaş bekliyor bu transferle ilgili. Çünkü oyuncunun, oyuncuların kulüplerine son teklifler yapıldı. Eğer bu teklifler karşılık görürse her iki futbolcu da Beşiktaş forması giyecek. Ancak özellikle Rosier konusunda Beşiktaş dört buçuk, yaklaşık dört buçuk milyon avro artı bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay ve üç taksitte bu bonservisi ödeme şeklinde son bir teklif yapmıştı. Bunun çok daha fazla üstüne çıkabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Ghezzal'da ise durum farklıydı. Oyuncunun kulübüyle temaslar sürüyordu. Ancak temsilcisi Galatasaray'la da görüşmeye devam ediyor anladığım kadarıyla. Bu bağlamda orada bir ortak rakamda buluşabilecekler mi? Bunun da haberini tabii ki Erman'dan alacağız. Erman da eminim bu konuyla alakalı da bilgileri e, vermiştir. Gün itibariyle e, yani düne göre daha doğrusu şöyle söyleyelim. Biraz daha her iki futbolcunun da transfer olma olasılığının düştüğünü söyleyelim ama hala bitmiş bir durum yok. Ne Galatasaray için ne Beşiktaş için. O yüzden yine takip edeceğiz süreci. Tabii menajerler de haliyle oyuncularının daha yüksek bonservis bedelleriyle, daha yüksek maaşlarla biraz kulüplere transfer olmalarını istiyorlar. Bu da oldukça doğal bir süreç. O yüzden biz de bu süreci takip edeceğiz. Bakalım ne gibi detaylara ulaşacağız.
Fatih Doğan,
Yani Tuna bu Tuna maşallahı var.
Tuna'yla
Bu sene haberleriyle hakikaten gündeme ışık tuttu. Bir kez daha tebrik ediyoruz.
ellerine sağlık diyelim.
Çok yoruldu bu dönem ama e, gerçekten e, Beşiktaş'ın gündemini en iyi tutan e, muhabirlerin başında geldi. Onun altını çizeyim. E, süreç yoğun gördüğüm kadarıyla. E, ben bir lansmanı merak ediyorum. E, forma lansmanı oldu. Bugün e, formaları nasıl buldun? Hava nasıldı? Oyuncuların, başkanın tavrı nasıldı? Bir de Kenan'ın e, ismi açıklanmıştı sitede e, Tuna. E, sonra çıkartıldı.
Evet.
E, bunun nasıl anlamalıyız? Orada nasıl yankılandı? En sıcak, en taze bilgiler sende olduğu için sen bilgileri ver, ben ayrıca yorumlayacağım.
Peki.
Şimdi şöyle.